Biz bir bardak su gibiydik o ana kadar. Ara sıra dalgalanıp duruyorduk. Sonra biri bize bir taş attı. Kimse anlamadı başta ne olduğunu. Ardından bir tane daha, bir tane daha. Taşıyorduk biz. Ben ne yapacaktım? Dağları eritip hürriyete kavuşan atalarımın izinden mi gidecektim? Öyle yapmalıydım. O geceki televizyon konuşması olup biteni daha iyi anlamamı sağladı. Bize daha önce de yapmışlardı bunları. Önce asmıştılar bizi. Yetmemişti. Halımızı postallarıyla çiğnemiştiler. Nabzım hızlandı. İçimde soğuk bir his belirdi. O gece gürleyen hava değildi. Kana bulanmış paletlerdi. Gökten yağmur değil, esaret yağıyordu. Hiç gitmediğim yerlerde çok kötü şeyler oluyordu. İşte o an, o geldi. Karanlığın içinden ansızın çıkıverdi. Binlerce yıllık yoldan gelmişti. Dışarı çıkmamı istiyordu. Beni zorluyordu dışarı çıkmaya. Çıkmak, evet ama nereye? Nere olursa olsun. Çünkü her yerde aynı yangın vardı.
Düşünmeye vakit yoktu. Attım kendimi sokağa. Herkes oradaydı. Herkesin gözünde ben vardım sanki. Sessizce geldi. Öylece oturdu ve bana bakıyordu. Başka bir şeyler düşünmemi istemiyordu. İzin vermiyordu. Aklımdan geçenleri birer kağıt parçası gibi buruşturup buruşturup yerlere atıyordu. Çünkü birileri irademe zincir vurmak istiyordu. Onun bileklerinden belliydi. Direnmişti ve kurtulmuştu. Bu kez sıra bendeydi. İyi haberler alıyordum. Hainler yakalandılar. Ama acı çekiyordu. İçinde bir sıkıntı vardı. O da benim gibiydi. Sabah oldu. Bizi kana bulamışlardı. Ama yılmamıştım. Direnmiştim. Ve kazanmıştım. Kazanmıştık. Oysa oturduğu yerden kalktı ve sessizce başka bir zamana doğru yola çıktı.